Musunuz? Sınavı kaçırdım. Part 2 ile sizlerleyim. Vlogumuza devam ediyoruz. Nereden? Cumartesi. Saat yaklaşık 8 suları falan. Şimdi bakarsam eğer önceki videomu izlediyseniz bu ajandama ben hangi tarihlerde hangi saatte sınavım olduğunu yazdım. Biz ekoloji, bilişim ve histolojiyi bitirdik. 3 sınavım bitti. Geriye kaldı 13 sınavım kaldı ama histoloji çizmeyi unutmuşum. Histolojiyi de verdik. Gitti diyerekten şu an bunu çiziyorum. Geriye kaldı histoloji laboratuvarı ile eğitim psikolojisi. Sabah 10'da histoloji laboratuvarı var. Pazar pazar. Sağ olsunlar. Eğitim psikolojisi de saat 11'de. Tabii bunlardan önemli olan hangisi? Eğitim psikolojisi. En düşük notum benim eğitim psikolojisinde. <laughs> Neden diye sormayın. Ben bu dersi hiç sallamadım neredeyse. Yalan yok. O yüzden de şu an çalışmak zorundayım. Öncekinde vizede gelişim vardı konu olarak. Şu anda da öğrenme. Çalışmak için kitap bile aldım. Kitap aldım derken kütüphanenin kitabı bu arada. Eğitim psikolojisi. Buradan çalışacağım. Tabletten slide arayacağım biraz. Bir de hocamız, Can hocamız dedi ki ben kitap önereceğim. Oradan da soracağım dedi. O kitabı da yine kütüphaneden. <laughs> Benim var, ben kitap satın almıyorum artık. Kütüphaneden ödünç alıyorum. Ya da ayırttırıyorum falan, bir şeyler yapıyorum. Yoksa hangi kitabı durayım ben? Sadece botanik kitabı satın aldım. Yo, botanikte genel kimya aldım. Onun dışında bir kitap mitap satın almadım. Bir info verdim. Eğer üniversiteye <laughs> gidecekleriniz olursa, aranızda harbiden YKS için bu motivasyonu izleyen olursa da üniversitede kitap satın almayın. Aldırtmayın. Ama bence almayın yani. Sonuçta ben okulun kütüphanesinde bir sürü şey bulabiliyorum ki Uludağ Üniversitesi'nde buluyorsam ben çoğu üniversitede bulurum diye düşünüyorum diyeceğim de hani Uludağ'ımı bu yönden gömemem. Uludağ Üniversitesi candır. Ama kütüphane konusunda dersler açısından, zorluk açısından çok bir şey söyleyemeyeceğim. Eğitim psikolojisi normalde kolay. Ders kayıtlarını izleyeceğim biraz. Ama ders kayıtlarını şu an izlemeyeceğim. Şu an bir saatlik bir çalışma yapacağım. Onun için de bunu kitaptan çalışacağım şu anlık. Okuyacağım yüksek ihtimalle. O yüzden bir sıkıntımız yok. Biraz belki not alacağım. Buradan okuyup not alacağım. Çünkü ben yazarak anlıyorum. Bu arada <laughs> far paleti aldım. Ben bu paleti daha önce almıştım. Bir de bunu aldım. Revolution'ın. Böyle de size bir göstermek istedim. Watsons'da şu an ben attığımda devam eder mi hala bilmiyorum. 20 lira üzerinde 80 liraya düşüyor. Haberiniz olsun. 80 liraya artık far paletim kaldı. Bulamıyorsunuz yani hiçbir şey kısacası. 80 liraya şu an bir tatlı bile tatlı yiyebiliyoruz ya. Histoloji lab'a çalışmayı düşünmüyorum. Ayıp olmasın diye belki biraz göz gezdiririm. Nelerden çıkabilir falan vesaire. Eğitim psikolojisine bakacağız. Eğitim psikolojisine en azından biraz konulara aşina olup eğer soruyu bulamazsam falan vesaire. Çünkü KPSS sorularından çıkacakmış.
Hoca zaten KPSS sorusu çözüyor derste. Ve derste çözdüğü sorulardan soracakmış. Birkaç tane sormaz. Bir de kitaptan soru soracakmış. Bu kitap hakkında. Büyük ihtimalle bir kitapta ne anlatmak isteniyor falan fistan. Belki bunun hakkında bir soru sorabilir. Şu an çalışmaya başlayayım. Sizin videodaki gibi uzamasın. Söylüyorsunuz, ben ders çalışmaya gidiyorum. Bye bye. Hadi bakalım. Ben şimdi bunu çevireceğim ve ilk tuttuğu yer Ceren'in ilk yurt dışına çıkacağı yer olacak. Tamam mı?
Bekliyoruz.
Gözünü kapat.
Boşluk.
Okyanus çıkarsa ne gülerim.
Okyanus.
Okyanusa seyahat edecek için ha ne? Kruz yaparsın. Kruz yaparsın. Tamam mı? Hadi tut.
Ben mi durduracağım? He, sen durduracaksın zannediyorum. Tamam dur.
Sen tut, ben durduracağım o arada.
Niye tutayım ya?
Ben mi anlatma özürlüsüyüm arkadaş?
<laughs>
Bak şimdi. Ben çeviriyorum ya.
Ben niye Ben durduracağım.
Sen mesela tutacaksın, böyle durduracağım ben de.
Heh, tamam anladım.
Gözünü kapat da.
Al işte boşluk çıktı. Labrador denizi.
Neyse. Tamam, Grönland. Tamam hadi bir daha. Boşluk çıktı bir daha.
<laughs> Boşluk ben biliyorum. Ben nereye, yurt dışı nere?
Hadi bir daha. Bu ilk çıkan yer Ceren'in yurt dışına ilk çıkacağı yer. Bella Kanada.
Bella Koda.
Kanada'ya gidiyor arkadaşlar. Şimdi bana yapacağım.
Ben gidiyorum arkadaşlar.
Acaba neresi çıkacak? Almanya. <laughs>
Oha ya. <laughs>
Bir şey değil mi? Harbi olası olabilir ha.
Olabilir bu arada. Benimki biraz imkansız ama.
Niye?
Ama benim Labrador denizinde ne işim var?
Hiç manifest yapmayı bilmiyor Ceren.
Benim Labrador denizinde ne işim var?
Ceren'i dövebilir miyiz? Linçleyebilir miyiz Ceren'i yorumlarda? Benim zaten en çok izlenen videom Ceren'leydi.
Hepsinden kaçtım ama olsun.
<laughs> Artık kaçmıyor kendisi. Öyle bakalım, inşallah gideriz bu yerlere. Kahvemi aldım geldim. Sizinle hem sohbet edelim hem de 2 gündür zaten çekmiyordum. Hem bunun biraz sebeplerini konuşalım hem de o zamanlar ne yaptım ne ettim size biraz özet geçeyim. Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz? Bayağıdır oldu görüşmeyeli. Ama siz tabii hemen bunun arkasından göreceksiniz. Onun için neyse, ben en son sizi cumartesi akşamı bıraktım. Benim pazar günü 2 tane sınavım vardı. Histoloji laboratuvarı ve eğitim psikolojisi. Ne oldu biliyor musunuz? Sınavı kaçırdım. <laughs> Gerçekten sınavı kaçırdım ya. Uyuyakaldım. Sınav 10'daymış. Benim ilk başlı sınavlarım. Sınavlar da hep böyle geç saatlerde sınavlarım. Hep bir 11, 2, 3 falan vesaire. Hatta akşam 7'de olan sınavım bile vardı. Sabah 10'da ilk sınavım olacak. Ben kalktım sabah. Hatta o gün ne oldu böyle? Bir ara böyle birdenbire erken yattım aslında.
Dedim ki gece 10'da yatayım. Gece 3'te birdenbire kalktım. Uyuyamadım. Sağa dönüyorum, sola dönüyorum. Yok, uyuyamıyorum. Ondan sonracığıma sonra kendimi nerede buldum? Saat 10'u 20 geçe kalktım. Ben böyle sınav kaçtım. Neyi kaçırdım? Histoloji laboratuvarını kaçırdım. Ama dedim ki no problem. Bütünleme var. Onun bütünlemesine gireceğim. Biyolojide tek gireceğim bütünleme şu an histoloji laboratuvarı. Yani o kadar sınavdan histoloji laboratuvarı kaldı. Ki vizem iyiydi zaten. Hani finalde ne yaptılar bilmiyorum. Final zaten yüksekti. Galiba tek bütünlemeye ben gireceğim. Onun için no problem. <laughs> Laboratuvarda yani 2 kredi olduğu için çok düşürmeyecek zaten Gano'mu. Şu an bir sıkıntımız yok Gano'da. Neyse, ben o sınavı kaçırdım. Eğitim psikolojisine yetiştim ama. Eğitim psikolojisini yaptım. Zaten o kısımları psikolojisine gittiğimi gösterdim mi? Yok, en son çalıştığımda kaldık. Ben eğitim psikolojisinde çalışıyorum. Sonrası yok. Ona çalıştım. Ondan geçtim yüksek ihtimalle. Daha sonrasında benim o iki sınavımdan da sonra pazartesi 3 tane finalim vardı. Evet, 3 tane. Mesleki yabancı dil, genetik 2 laboratuvarı ve voleybol. Voleyboldan da sınav vardı. Seçmeli ders zaten. Alan dışı. Ben dedim ki ya dedim bahar geliyor şimdi dedim. Dedim neden voleybol seçmeyeyim? En azından o kadar ders yoğunluğunda bir voleybol oynarım gibisinden gerçekten böyle düşündüm. Hani bir voleybol oynarım, bir kendime gelirim dedim. Ne oldu? Online olduk. Hoca dedi her şey online. Normalde şey yapıyorlarmış sanırsam. Önce bir yazılı ya da bir önce uygulama, başta bir uygulama sınav, daha sonrasında yazılı sınav oluyormuş sanırsam. Ama ben sadece yazılıya girdim. Zaten o voleybol dersini BA ile geçtim. Onun da harf notu yayınlandı. Ekolojiden de geçtim bu arada. Ekolojinin harf notu girilmedi. Ama o AA gelecek galiba. 92 almışız. O kadar çünkü yazıyorum ve ekolojiye çok laf söylüyordum. Bunu söylemezsem olmaz. Andaki yabancı dile girdim pazartesi günü. Onda zaten İngilizce olduğu için İngilizce biyoloji. Hani benim ilk dönem biyoloji gördüğüm konulardan sorumluyduk. Onun İngilizce versiyonu. Ondan da bir 75 aldım. Vizem zaten 70'ti. Oradan geçtik onda. Genetik 2 laboratuvarı vardı. Bu sefer hocamız, canım hocam zorlamış laboratuvar sınavını. <laughs> Açıkçası çok zorlandım. Ondan 60 aldım. Ama üzülmüyorum. Yani vizem 87 olduğu için çok üzülmedim açıkçası. Bir de zaten laboratuvarda 2 kredi olduğu için sıkıntı yok. Aslında dedim ki ben diğer sene yine mi alsam bu laboratuvarı? Ders çakışmam olmazsa alabilirim. Ama işte ben ders çakışmam olur diye bu laboratuvarı aldım. Hiçbir şey görmeden gitti. Cidden ben ne ekoloji gördüm. Bak derslere gerçekten girmiyorum. Ne ekoloji ne mesleki yabancı dil.
Ne histoloji yok. Onlardan geçtim. Şu an biyolojide tek histoloji laboratuvarı var. Sonra arkasından biyolojiden seçmeli aldığım voleybol var. Voleybolu da geçtim zaten. Onu BA ile verdiğimi az önce söyledim. O da işte kadınlardaki filenin boy uzunluğu kaçtır? O bu şu kaçtır, bu kaçtır. Zaten vizeden sorduğu sorular da oldu. Ama tabii ki yine ben zorlandım. Bu şekilde pazartesiyi de atlatıyoruz. Daha sonra salı günü. Yani bugün. Bugün sabah 9 ve 10'da vardı. Eğitim ve program geliştirme vardı. Ve karakter ve değer eğitimi vardı. Bunlar benim diğer bölümdeki seçmeli derslerim. Şöyle söyleyebilirim. Açıkçası eğitim ve program geliştirme zaten kaldım şu an. Yani bayağı kaldım. Grubunda, hani sınıf grubu dediğim de ders grubu bu arada. Çünkü eğitim fakültesindeki tüm bölümler bu dersi alabiliyor. Yani tüm bölümlerden insanlar var orada. Burada yazıyorlar falan filan, bu notlar gerçek mi? Hani ben bu kadar yaptım, ne oluyor falan filan. Şu an ne yazacağına bağlı bakalım. Umarım sorularda bir sıkıntı vardır da <laughs> notum yükselir diyeceğim ama hoca en son geri dönüş yapanlara çok şey yapmamış. Onunla ben de hocaya geri yazmadım. Karakter değer hocamız da sağ olsun. Normalde klasik yaptığı sınavları test yapmış. Test yaptığı için de onun da tartışması dönüyordu işte böyle bir dersin böyle cevap şıklı bir dersi olur mu bilmem ne bilmem ne. Bilmiyorum yani. Bakacağız, göreceğiz kısacası. Vlog'da Ceren'i göreceksiniz. Ceren'le biraz dışarı çıktık. Onun okula gitmesi gerekiyordu. Ben de yanında gittim falan. Sonrasında bir yerleri gezdik. Dünya haritalı yerimizi göreceksiniz. Benim Almanya çıktı. Bakalım Almanya'ya gidebileceğiz mi? Wie heißt du? <laughs> Ich bin Yağmur. Geri kalanını bilmiyorum. Hayır, Guten Morgen var bir de. Onun dışında hiçbir bilgim yok açıkçası Almanca hakkında. İngilizceyi anlayayım da ki sonraki geceden sonraki hedefim Fransızca. Bilmiyorum, bana Fransızca böyle çok güzel geliyor. Hani çok zor ya. Hani İngilizce daha kolay geldi. Ama size asla <laughs> önermiyorum. İngilizce ve Fransızcayı aynı anda çalışmayın. Geçen sene böyle Ekim-Kasım aylarında Fransızca A2 kursuna gidiyorum. Aynı zamanda İngilizceye gidiyorum. İngilizce'de de o zaman A1B falanım. Yani A1'in sonlarındayım. Ben bu arada İngilizcem yine yeterli ama speaking'de kaldığım için A1'e düştüm. Yoksa benim İngilizce bilgim var. Hani o 3 kur falan filan çok rahattım. Sonra ama piu gitti. Çünkü Fransızca'da hani şey olarak okuyorsunuz yani bonjour hani böyle uzatarak okuyorsunuz. Ama İngilizce'de net. Hani net okuyorsun. Ben böyle şey İngilizce kelimeleri Fransızca gibi okuyorum. <laughs> Ben hocama İngilizce olarak şey demiştim işte Fransızca da öğreniyorum aynı zamanda. Oradan anlamıştık zaten benim nereden böyle kaydım falan filan vesaire. Sonra ben Fransızcayı gitgide unutarak zaten geri getirdim. Çok sohbet etme havasındaymışım. 8 dakika olmuş. <laughs> Sınavın bugün zaten 9 ve 10'dan sonra sınavlarım yoktu. Bugün finito.
Ertesi gün de sınavım yok. Zaten ben o ders moleküler biyoloji sınavım var. Ben onu yazın verdiğimi söyledim size. Onun için benim bir dersim yok yarın. Ondan sonraki gün yani Perşembe günü omurgalı var. Omurgalı da bizim harbi bir ders. Omurgasızı geçemedim. Omurgasız seneye zaten omurgası çok takmadım. Yani yalan yok çünkü bize öyle bir şey yaptılar ki üst sınıflar işte böyle zor, şöyle zor. Aslında kolay, gerçekten kolay. Çok ilgi çekici şeyler var. Hani canlılar olsun, şeyler olsun çok güzel aslında. Ama işte onları harbiden ezberlemeniz lazım, şey yapmanız lazım. İşte ben eğer yazın bitkileri verebilirsem diğer kalanı omurgası ve hayvan anatomisine zaten şey yapacağım. Orada onları halledeceğiz. Onun için benim de hem omurgalıyı da vermem lazım. Ki omurgalıyı veririz gibi. Çünkü vizem yani sınıra yakın. En azından bir CB ile veririz. Onun için iyi iyi. Yüzde olsa veremezdim yüksek ihtimalle. Ben hayvanlarla haşır neşir olamıyorum. Şimdi bizim zaten bir de bölüm çok ilginç. Ben biyolojiyi çok seviyorum. Çok aşığım yani bölümüme. Hani bölüm eşittir ben. O kadar söylüyorum. Ama ne bitki seviyorum ne hayvan <laughs> seviyorum. Gerçekten. Hani seviyorum ama bilmiyorum mesela bitkiye çalışamıyorum. Yani benim bölümümden olan arkadaşlarım izliyorlarsa ben hani bitki nasıl çalışıyorsunuz yani? Bak şu an çok sinirlendim. Botaniği sınırda geçtim. Botanikte hiçbir sıkıntımız yok. Şimdi beni biyoloji okuyanlar burada anlayacaklar. Bitki morfolojisi. Vereyim dedim. O kadar dedim bitki dedim ben sevmiyorum önden vereyim. Üçüncü defa alacağım. Üç. Üçüncü defa alacağım yazın. Onu da döneme bırakmamak için alacağım. Bir de bitki fizyolojisi var. Dedim ki ben bitkileri bir arada vereyim. <laughs> Bitkim o kadar iyi sanki de. Düşündüm, aklıma bakar mısınız? Sen çift anadal yapıyorsun ve sevmediğin ders bitki ve bitki dersi alıyorsun. Bu neyin kafası kızım? Keşke bilseydim de ben biyokimya alsaydım sadece. Ama ben nereden bileceğim ki? O zaman bitki fizyolojisi almazdım. Ama şu yönden daha iyiyim. Şimdi bu dersleri ben üstten yaklaşık 3 tane ders aldım ve devam zorunluluğum olmayacak en azından. Şimdi ders çakışmaları çok oluyor bizde. Şimdi teori derslerin zaten belli bir saat. Benim diğer bölümde belli bir saatte. Ama laboratuvarlarım mesela ya bu saatte ya bu saatte. Hani iki gruba ayrılıyoruz. Onun için o rahat oluyor zaten. Pazartesi eğer şeyleri de verirsem, yaz okulunda bitki fizyolojisinde verirsem benim pazartesi günlerim boş. Tabii diğer bölümü bilmiyorum. Yo, diğer bölümde eğitim felsefesi var. <gasps> Ay evet, sabahın körü eğitim felsefesi var. Onun için benim vermem lazım. Ama bilmiyorum, onu belki yaz okulunda da alırım. Ben yaz okulunda ne yapacağım bilmiyorum. Yaz okulu vlog gelecek zaten. Böyle bir düşüncem var. En azından gittiğim yerlere sizi de götüreceğim. Çünkü neden olmasın. Neyse ben çok konuştum. Yeterince. Zaten bu videoyu toparlama sebebimiz biraz bu olacak.
Kahvemi yaptım. Ben biraz daha böyle oturacağım. Şey yapacağım. Nefesim tıkandı konuşurken. <laughs> Benim doğuştan burun kemiğim eğrik. Ondan dolayı da böyle arada şey oluyor. Siz bu kısmı duymayacaksınız. Şey yapıyorum ve yanımdaki kişi nefes aldım duyuyor. Yani normalde siz nefes almayı duyar mısınız? Duymazsınız. Benim arkadaşlarım duyuyor benimkini. Çünkü ben ama kendimkini duymuyorum. Artık alışmış o bünye. Konuşma perileri ziyaretime gelmiş belli ki. Benim arkadaşlarım çok iyi bilir benim perilerimi. <laughs> Artık burada bitiriyorum. Omurgalı çalışacağız. Zaten bir omurgalı kaldı. Omurgalı laboratuvarı kaldı. Organik kimya ve matematik 2 ile dönemi bitiriyoruz. Var, ben bütünlemeyi açıkçası size çekmeyi düşünmüyorum. Zaten bütünlemede 2-3 dersim falan olacak. Bir histoloji <laughs> laboratuvarı var işte. Şu anlık bu kadar. Beni büyük ihtimalle omurgalı çalışmaya başlarken göreceksiniz. Belki size derslerinden tanıtırım. Yılanları mılanları gösteririm. Çünkü yılan mılan... En son ne çalışıyordum? Yok. En son timsah çalışıyordum galiba. En son timsahlardan başladım. En baştan yılanlara kadarmış. Bizim de en baştan bu en ilkel canlılardan aslında. Balık, sonra balık. Şey geliyor. Başta böyle bir canlılar var. Sonra balık. Sonra işte gidiyoruz öyle. Gelişmişe kadar gidiyoruz. Bu gelişmişlik sıraları falan var. Eğer az buçuk biyolojik bir kültürünüz varsa biliyorsunuzdur. Harbi harbi gidiyorum, yeter. Öpüldünüz. Görüşmek üzere. Şu an tripodumu görseniz. <laughs> Bilgisayarın ekranının üstünde siz varsınız. Nasıl yaptın diye sormayın, ben de bilmiyorum. Beni çalışıyorken görecektiniz sözde. Ama çalışacağız bugün, çalışacağız. <laughs> Sınav yarın 3'te. Çalışırız ya. Açıkçası ben ilk konulara bakmayı düşünmüyorum. Yalan yok. Timsahlardan başlayacağım. En azından slaytlar açık. Elimde çıktı almıştım omurgalı çalışırım <laughs> diye. Çok da nasip olmadı açıkçası, yalan yok. Ama olacak. Geçen kütüphanede çalıştığım kısımlar var. Her şeyin altını çizmişsin demeyin. Ne yapalım, biz de böyle <laughs> çalışıyoruz. Neyse, ben hatta çayımı da aldım. Bu şey, karışık bitki çayı. Biberiye, kiraz sapı falan fistan bayağı bir şey var. Burada da benimle birlikte çalışma için depoladım. Çekme helva, çikolata <laughs> kaplı lokum, kuru üzüm ve bitter çikolata. Onların sırası çok önemli. Önce kuru üzümler. Çünkü kuru üzüm ders çalışmadan önce kan şekerimizi en iyi şey yapabilen bir etmen ve kana hızlı karışabilen falan bir cartçurt bir şeyler var. İşte kana hızlı geçtiği için ders çalışmanız için aydınlatıyormuş sizi. Bunu lisedeki hocam çok söylerdi. Onun için üstüne kuru yemiş, ay kuru yemişim, kuru üzüm yemek gider.
<laughs> Diğerlerinde canım çekti, ne yapayım? Şu çekme helva kadar çok yani ne var yani, ama pişmaniyenin aynısı. Pişmaniye bastırınca çekme helva <laughs> olmuş yani. Kalıba sokmuşlar pişmaniyeyi. Neyse. Ben yine çok konuşacağım gibi. Bilgisayarım güncelleştirmesini tamamlarsam çalışmaya başlayacağız. Zaten böyle bir sorun da var şimdi. Bilgisayarı ben ne zaman kapatsam açmaya çalıştığımda güncelleşme tamamlanamadı deyip hop güncelleşme yapmaya çalışıyor. Sonra yine tamamlanamadı deyip bir kısır döngüye gitti. Anlamadım. Bunu inşallah çözeceğiz. Çalışmaya başlayacağım. Suyumu da alayım şuradan. Siyah suluk. İyi aklıma geldi. Hadi ben gidiyorum. Beni şu an çalışırken göreceksiniz. Bay bay.
Sizce ben yine çekmeyi unutmuş muyumdur? Unutmuşumdur. Şaşırdık mı? Hayır. Ne oldu tabii? Ben yine çekmeyi unuttum ders çalışırken. Çünkü açı ayarlaması yapamıyorum. Bir yere koysam açıyı beğenmiyorum. Ya da tripodum olmadığı için onu oraya sabitleyemiyorum. O yüzden böyle bir kaldı gitti. Ben dedim ki çekmeyeyim. Şu an kısaca özetleyeyim. Omurgalı sınavından çıktım. Teori sınavıydı. 60 aldım. Geçtik. Vizem <laughs> kaç bilmiyorum. Vizem en son 48'de sisteme göre. Ama bende hatalı birkaç soru vardı. Onlar direkt doğru kabul edilirse daha yüksek. Onun için bilmiyorum. Ortalamayı da bilmiyorum açıkçası sınıfın. Harf notunu da tahmin edemiyorum. O yüzden kesin bir şey söyleyemeyeceğim. Ama genel olarak sınav haftamız güzel geçiyor. Yani yüz yüze olsa inanın bu kadar sakinlikle konuşuyor olabilir miydim bilmiyorum. Ya da bu kadar rahat sınava girebilir miydim? Ben de bilmiyorum. 3 tane sınavım kaldı. Yarın yine 3'te omurga laboratuvarı var. Ve pazartesi 11'de mi 12'de? 11'de matematik 2 var. 12'de organik kimya var. Ve sonra benim final haftam bitiyor. Sonra bir ya da iki tane bütünlemem var. Ama bir tanesi biyolojiden, bir tanesi eğitim fakültesinden. Eğitimden neydi hatırlamıyorum. Yani benim online final haftam bu şekildeydi. Devamını çekmek isterdim ama gerçekten baktım düzgün ilerlemiyor. En azından burada bitireyim. Kısa ve öz olsun. O şekilde ilerlemesini istedim. Gıdımla birlikte çok harikayız. <laughs> Hep de ben videoları makyajsız çıkıyorum. Ama ben bu halimi daha çok seviyorum. Kocaman halka köylerim de olmazsa olmazdır. Benim bu video bu kadarlık olsun. Şu okula gidebilseydik. Keşke yüz yüze olsaydı. Ama merak etmeyin, ben yaz okuluna gideceğim. <laughs> Yaz okulunda bol bol çekim yapabilirim. Aklımda yaz okulu vlog aklımda. Umarım yapabilirim. Bakacağız. O zamana kadar bu hafif hafif çekingenliğimizi azaltacağız. İnanıyorum. Eğer bu videoların devamlı gelmesini istiyorsanız videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay.